1977 yılının üzerine 12 sene geçmiş. O gün 12 yaşında olan çocuklar bugün 24 yaşına gelmiş. Mesele 1977 yılıyla halleşerek bugünkü sıkıntıları halletmez. Sayın Özal 1963-1976 döneminde ortalama %6,5 olarak gerçekleşen gayri safi milli hasıla dünyada örnekleri nadir görülen kalkınma hızları arasında sayılmaktadır diyebiliyor. Ve bunu da 1983'te hükümet programına yazabiliyor. Ve geliyor 1979 yılının ve 1980 yılının nasıl bir kriz yılı olduğunu unutuyor. Ve bizim 1979 yılının sonunda devraldığımız bir azınlık hükümetinin 10 aylık ömrü bulunan bir azınlık hükümetinin yoklukları kaldıran, ülkeyi yeniden rayına oturtan ve memlekette bir nefes aldıran hükümetin yarım yamalak bir icraatını, yani henüz yarıda kalmış bir icraatını, 12 Eylül gelmiş, müdahale olmuş. Bu icraatını alıyor, bugünle mukayese ediyor, kendisini ibra ediyor. Sayın Özal 9 senedir Türkiye'de ekonominin kontrolündedir. 9. senede geldiği yer 1977'de geldiği yerden daha kötüdür. 1977'de geldiği yer, gelinen yer %24 enflasyon, 3 hükümet değişmiş, seçim olmuş ve %4'e yakın kalkınma hızı, 630 milyon dolar net rezerv ve bir tek malın yokluğu diye söz konusu değil. Her şey var Türkiye'de, her şey var 77 yılında. Ama geliyorsunuz 89 yılına, %3,4 kalkınma hızı, %75 enflasyon. Kendisi bunu çıkıyor, televizyonları çıkıyor. Hiç kimse bir şey bilmiyormuş gibi Türkiye'de. İşte diyor, bu kalkınma hızından dolayı, kalkınma hızının düşmesi, daha doğrusu enflasyonun yüksek olması kalkınmadan dolayı oluyor diyor. Ben diyor durdururum bir takım şeyleri diyor. Kalkınmada diyor hem yürür hem enflasyon düşer. Bunların hepsi safsatadır. Bunlar aldatmacadır. Bu aldatmacaları tekrar ederek Sayın Özal bir yere varamaz. Zaten milletten red görmesinin sebebi de odur. Onun içindir ki ben kendisine soruyorum. Bu enflasyonu 6 sene düşüreceğim, düşüreceğim deyip de sonradan düşürmekten vazgeçtiği bir gerçektir. Enflasyon Sayın Özal'ın politikası olmuştur. Enflasyonla Sayın Özal pahalılık demektir, yoksulluk demektir. Türkiye'deki milyonları ezmiştir, köylüyü ezmiştir, işçiyi ezmiştir, memuru ezmiştir, fakir fukarayı ezmiştir, esnafı ezmiştir, şoförü ezmiştir, öğretmeni ezmiştir. Ve bu memleketin insanına refah vaat edip sefalet getirmiştir. Ve şimdi fedakarlık istiyor. Niye fedakarlık istiyorsunuz? Yani sizin beceriksizliğinizi örtmek için vatandaş niye fedakarlık yapsın? Nasıl indireceğini bir anlatsa belki vatandaş anlar.